Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere bir duyuru yapacağız. Zaten sesimizden anlıyorsunuz, birazcık üzgünüz. Yavuz'la birlikte bir duyuru yapacağız. Yavuz, ne yapıyorsun? Tamam. Evet arkadaşlar, öncelikle duyurumuzu yapalım. Şimdi bu bizim ikimizin birlikte çektiğimiz bir kanal. Yani ikimiz birlikte çekiyoruz tüm videoları. Bazı bir iki video falan tekli oluyor. Şimdi biz de yeni bir karar aldık. Yavuz arkadan kıs kıs gülüyor ama sesi gelmiyordur muhtemelen videoya. <laughs> Özel kanallar açacağız. Özel kanallarda da bak gülüyor hala. Özel kanallarda da kendimiz özel olarak video çekeceğiz. Arada bir hatta birlikte video çekebiliriz. Özel kanallarımızdan çekilen tüm videoları, yani mesela Yavuz'un kanalı YTATRA ise Yavuz tüm videoları kendisi çekecek kendi bilgisayarından. Benimki atosahin ise hepsini ben kendim çekeceğim, yani anladınız. Arada bir ikimiz video çekeceğiz dediğim gibi. Hatta bazı videolarda tekli olacak. Demek istediğim bir şey var mı?
Evet. Çok üzgünüm. <laughs> Çünkü benim açacak Gmail'im kalmadı.
Ne? Dur, sesin gelmedi. Çok bağırma.
Çünkü benim açacak Gmail'im kalmadı.
Ha, atacak Gmail'in kalmadı.
Gmail açarız da ama bir şekilde yürütemiyorduk arkadaşlar bu kanalı. Çünkü uygun olamıyorduk ikimiz aynı zamanlarda.
Ama artık en azından yeni kanal açınca mesela video yok ya. Tekli video çekeceğiz. Mesela ikimiz uygunsak birlikte video çekeceğiz. Hatta yani şey yapabiliriz. Mesela bir Bed Wars videosu çektik. Yavuz'un kanalında kendi gözünden, benim kanalımda kendi gözümden Bed Wars videosu olacak.
Aynen.
Yani daha iyi olacak aynı zamanda. Hem iki adet kanalımız olacak.
Sıklığı da artacak.
Ha, video sıklığı da artacak.
Zaten yeni kanallarımızın linki açıklamada var.
Yani açmışsak vardır yani. Zaten açtığımız zaman ben koyarım o linkleri.
Oğlum, İsterseniz onlara da abone olabilirsiniz. İsterseniz direkt bizi takip etmeye bırakabilirsiniz.
Ve aynı zamanda bu kanalı kapatacağız mı?
Kanalı kapatmayacağız. Belki o şekilde alışamazsak, bu kanalı özlersek diye bir tek videoları gizliye alacağız. Eğer buraya dönme kararı alırsak zaten buradan videolara devam edeceğiz.
Aynen. Bu duyuru videosu dışındakileri gizliye alacağız arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi istersen bir kapanış yapalım.
Aynen.
Evet, bu bizim duyuru videomuzdu. Kanalımızın aynı zamanda son videosu. Diğer kanallarımıza <laughs> abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Hepinizi seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.